Ya bugün ne yapsak ya? Çok canım sıkılıyor zaten, kimse bir şey de izlemiyor. İçerik de kalmadı. Neyse dur bakayım ne var ne yok. Oha lan bu ne? Oğlum 8 tane yazıyor ha. Hadi yine yırttın içeri çıktı. Ha? Ya bu muydu? Ulan ben de bir şey zannettim ya. 8 tane göndermişim de eyvallah. Başka ne var? Ha dükkan yenilenmiş. Güzel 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 güzel. Beleş kutu en sevdiğim. De bundan ne çıkacak ki? Şansıma saygılarımı sunuyorum. Buraya kadar geldik, bari kodumuzu yazalım ha. Rozetmen. Ha, açıyorum açıyorum açıyorum. 2 yazdı be. Föz. Başka ne var? O ne? Bu ne lan? Oğlum zam gelmiş. Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın çok da keyifli olmayan bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar dün oyunda taş fiyatları zamlandı. Zaten bunu bir YouTube'da post halinde paylaşmıştım. Belki Android'de de şu an an itibariyle zam gelmiş olabilir. Güzel bir haber değil, iyi bir video konusu değil aslında ama ne yazık ki bunu size anlatmak zorundaydım. Çünkü ben oyuna başladığımda, daha doğrusu ilk Supercell oyunlarına başladığımda Clash Royale'de en pahalı taş 200 lira seviyesindeydi ama o zaman da 1.7 civarındaydı kur. Aynen tam o <laughs> zamanlardaydı. Bu devirde bilgisayar alınmaz diyen kardeşimiz sağ olsun. Arkadaşlar dün itibariyle taş fiyatlarına Apple Store'da %25 civarında zam yapıldı. Bunun aslında sebebi Supercell değil. Çünkü yorumlarda görüyorum ki dün canlı yayındaydık. Canlı yayında da söylemişti işte Supercell işte paraya doymadı falan filan diye. Karlılığını sürdürüyor diye düşünüyorum Supercell. Çünkü yurt dışında daha çok satın alım yapılıyor. Çünkü onların alım güçleri daha yüksek. Biliyorsunuz abi maalesef kur artık eskisi gibi değil. Dolar bugün itibariyle 9.30 seviyesinde ve euro ise neredeyse 11 lira seviyesine ulaşmış durumda. Taş fiyatları da euro üzerinden belirleniyor. Euro ve dolar üzerinden belirleniyor. Aslında bu Supercell'in yapmış olduğu bir zam değil. Zamı Apple Store, Android Market yapıyor. Onlar da işte yerelleştirme fiyatları falan var. Örneğin size karşınıza bir tane fatura koyacağım. En son zam gelmeden önceki almış olduğum taşım miktarı 190 gemdi galiba. 90 lirası zaten toplam fiyat, 118 KDV ve bir de buna ek bu faturada olmayan fiyata yedirilmiş bir miktar var. %7.5'lik bir dijital vergi var. Bu da 2020 yılında gelmişti. Ona rağmen şu an kur fiyatına göre makul aldığımızı düşünüyorum. Niye? Çünkü size şimdi Finlandiya marketini göstereceğim. Şu an Finlandiya marketine giriyoruz. Tabii ki yine Türkçe ama fiyatlar euro şeklinde arkadaşlar. Görüyorsunuz fiyatları. En iyi fırsat teklifi hala 100 euro. Bundan önceki zamları yine ki bundan önceki zam da iyi bir zamdı. Dolar kuru 7 lira seviyesindeyken kuru 8,5 liraya sabitlemişti Apple Store tam bir yıl önce. Bugün itibariyle Euro 10.7 1070 lira seviyesinde bir şey yapıyor. Bunun üstüne KDV artı %7,5'luk miktarı koyarsak Euro'yu 10.30 seviyesinde tahmini, şu an sallıyorum miktarları ama 10.5 değil de 10.30 seviyesinde almışlar. Yine şimdilik fiyatlar ucuz bile gözüküyor. Bunlar bir de kötü yanı var. Brawl Pass biliyorsunuz 10 euro, 12 dolar, 13 dolar seviyesinde. 10 euroydu. Fiyatı yine değişmedi. Yine 10 euro ama eskiden 100 lira verip Brawl Pass aldığımız zaman üstüne para da kalıyordu diye hatırlıyorum. 5 lira mı ne kalıyordu galiba. Artık üstüne para koymanız gerekiyor. Çünkü 170 taşın fiyatı 110 lira oldu. Brawl Pass çekilişi falan <laughs> bilmiyorum abi, yapabilir miyiz? Çünkü fiyatlar çok pahalandı. Tekrardan Türkiye marketimize bir dönelim. Arkadaşlar ne denir bilmiyorum artık. Yani bir önceki zamda da bayağı çok zam geldiğini söylemiştik. Gerçi bir yıl oldu ama bu yılda zam geldi. Tabii ki bu sadece Brawl Stars'ta değil. Mesela PUBG Mobile oynuyorsanız da orada Royal Pass'e zam geldi. Clash of Clans oynuyorsanız orada da Gold Pass'e zam geldi. Clash Royale'de ki Pass'e de zam geldi. Yani Apple Store'da şu an sanırım en ucuz uygulama 13 lira seviyesine çıktı. Eskiden bu 3 lira seviyesindeydi. Gün be gün abi zaten her şeye zam geliyor. Arabama kullandığım yakıta da zam geliyor. Doğal gaza da zam geliyor. Yani kur beni ilgilendirmiyor diye bir şey yok. Bu hayatın her yerinde, online oyunda bile başımıza gelebiliyor. Yani ne yapacağız bundan sonra? Harcamamızda dikkat edeceğiz mecbur. Örneğin artık ben bu miktarı vereceğim yine videolarda ama tabii kostümleri çıktığında satın almaya çalışacağım. Dediğim gibi burada yapımcı firmanın bir günahı yok. Bizim paramız değersizleşiyor. 950 liradan 1200 liraya çıkmış, 250 liralık bir zam gelmiş. Yandaki teklif sanırım 450 liraydı. Yanlış hatırlamıyorsam. 170 taşlık teklif de 95 diye hatırlıyorum. 30 gemlik teklif de 18.99'du galiba. Dediğim gibi işte %20-25 seviyesinde bir zam gelmiş. Oyunda bir enflasyon yok. Gerçek hayatımızda var. Şimdiye dek hep Brawl Pass geldiğinde fullledim. Maxladım. Bundan sonra <laughs> maxlarken bir kez daha düşüneceğim herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar, sizlerin yorumları nedir? Zaten yani seyircilerin bir kısmı oyuna hiç para yatırmamış kişiler ama hiç yoktan Brawl Pass bir keyif katıyordu ya. Ya örneğin şöyle söyleyebilirim. Dün canlı yayında biz Minecraft oynadık ve Minecraft'ta Pass sistemi gelecekmiş galiba. O bile zamlanacak. Üzülüyor abi yani. Gün be gün fiyatlar artıyor ve biz sıkıntı çekiyoruz bu şekilde. Bu iş nereye kadar sürecek bilmiyorum ama eğer bu şekilde giderse <laughs> bu fiyatlara da zam gelecek herhalde. Çünkü kur yerinde durmuyor. Gitgide artıyor, çoğalıyor, yükseliyor. Bu da biraz insanın canını sıkıyor. Ya ben örneğin şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz, bilmeyenler vardır diye söylüyorum. 8 aylık bir oğlum var. Ben kendisine bez almaya çalıştığımda 8 ay önce fiyatı, ya yine başladığım noktaya mı geldim ben? Yok lan, farkı gelmiş bura. Ben abi ilk aldığımda fiyatı 30 lira seviyesi, hatta 24 liraydı ya. Yok hayır hayır, yanlışım var. 24 liraydı abi. Önceki gün aldım. Aynı bezi 37 lira seviyesinde satın aldım arkadaşlar.
Üzülüyor insan. Mamalar sürekli zamlanıyor. İlk aldığımda maması 140 liradan başladık. Aptamil falan kullandık. Lan dur lan. Aptamil falan kullandık. Şu an 210 lira seviyesinde fiyatı. Bunların hepsi yurt dışından geliyor arkadaşlar. Tabii ki bu tarz oyunlar da milli değil. <laughs> Dış güçlerin oyunları diyeceğim de yok. Yani Finlandiya'nın oyunları bunlar. PUBG Mobile'de biliyorsunuz Çin yapımı şu an. Hani Tencent Çin'de. Nihayetinde yabancı firma. Tabii ki bu da kur artışı veya fiyat artışı, bizdeki kur artışı direktmen fiyatlara yansıyor ve yansımak zorunda maalesef. Ya gördüğüm kadarıyla arkadaşlar bugün yarından iyi olmayacak. Yani sürekli zamlanıyor. Aldığım her şeyi, mesela dün bana mouse lazım, pardon klavye lazım oldu. Aynı klavyeden gittim aldım. 2 yıl önce almışım. 80 liraya aldığım klavyeyi 350 TL'ye satın aldım dün. O da en uygun bulabildiğim yer. Satıcılar bile satmaktan imtina mıydı? İmtina ediyorlar. Arabamı değiştirdim yakın zamanda. Herkes çekiniyor bu fiyatlar nereye gidecek diye. Umarım iyi günler görürüz. Dediğim şekilde her şey pahalandı. İğneden ipliğe. Apple Store mecburen zam yaptı. Mecbur, çünkü zarar yapmaları mümkün değil arkadaşlar. Bu firmalar sonuçta buraya karlılık için gelmişler. Kar etmek için mal satıyorlar. Kendilerinde almış olduğu kıstas euro ve dolar. Onlar yükselince bunlar da yükseliyor tabii ki. Ya, örneğin benim şu an bilgisayarım var arkadaşlar. Yayın yaptığım bilgisayar. Yıllardır kullanıyorum. Tabii üstüne eklemeler ve güncellemeler yaptım ben ama şu an bozulsa ortalama şu an bu bilgisayar toplasam 25 bin lira falan para vermem gerekiyor. İnşallah bozulmaz diye ümit ediyorum arkadaşlar. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Alırsanız eğer <laughs> bir şeyler mutlaka dükkandan yazarsanız çok sevinirim. Bu ara zaten satın alımlar da bayağı düştü. Oradan takip ediyorum ben panelden. Geçen sene daha fazla satın alım var. Yani tabii ki bu oyunun popülerliğiyle de bağlantılı ama bu kadar az değildi. Cidden satın alım sayıları düştü. Ben panelden takip ediyorum. Önceden günde 200-300 kişi kod yazarken şu an 40-50'yi falan bile görmüyoruz. O yüzden yani satın alırsanız eskiden almış olduğunuz gemlerden, ki ben örneğin 1200 gem civarı falan var. Eski fiyattan almıştım. Onur videosunda iki tane paket almıştı galiba. 4000 4000. Benim de <laughs> Apple'da yüklü bakiyem vardı. 1700 lira civarı. Keşke ben de satın alsaydım. Artık abi zamlı fiyattan mecbur satın alacağız. Hatta dur, zamlı fiyatını da siftahını bir yapalım. Ne alayım? Siftah yapmalıyım ya. Ben bunu hak ettim çünkü. Yani abi ben bunu hak ettim. Pahalı fiyattan mecbur.
Satın aldık. Sonraki Brawl Pass sezonunda da. Ha şunu da söyleyeyim. Android'e gelmemişse henüz satın alıp kenara koyun bence. Çünkü buralar abi değerlenecek. Ve bu videodan sonra da canlı yayındayız arkadaşlar. Aşağıda link. Nonolive üzerinden canlı yayını sizler de gelebilirsiniz. Bu konu hakkında sizlerle sohbet etmek isterim.